Herkese selam.
Welcome back.
Yeni bir kripto eğitim videosuna da hoş geldiniz.
Giving you
Bugünün videosunda sizlerle birlikte Bybit üzerinden nasıl işlemler yapabileceğimizden bahsedeceğim.
a
Ve bu aslında 4 bölümlük bir seri olacak. 4 bölüm üzerinden Bybit üzerinden işlemlerimizi nasıl halledebileceğimizden bahsedeceğim.
very
Serinin ilk bölümünde sizlere Bybit tanıtıp Bybit üzerinden nasıl işlemler yapabileceğimizden bahsedeceğim.
on the exact
Serinin ikinci bölümünde ise başlangıç seviyesinde trade eğitimi vereceğim sizlere.
trade. Part number 3 is going to
Serinin 3. bölümünde ise bu başlangıç seviyesindeki eğitimi alıp biraz daha ileriye taşıyacağız ve bunu ileri seviyeye çıkartacağız. Artık son bölümde ise sizlere gizli bir trade stratejisinden bahsedeceğim.
be here
Evet, kaleminizi ve kağıdınızı hazırlarsanız artık bilgisayara geçip buradaki eğitim videomuza başlamak istiyorum.
out there on YouTube. So
Evet, bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz.
already slapped want more.
Eğer henüz videoya bir like bırakmadıysanız şu anda bırakabilirsiniz. Bu gerçekten YouTube algoritmasına çok fazla işimize yarıyor. Ve kanalda yeniyseniz öncelikle hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum.
Welcome.
İkinci olarak aşağı kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek video ve güncellememi böylece kaçırmamış olursunuz.
When I post these
Bybit'te işlem yapmaya başlamadan önce Bybit'te bir hesabınızın olması lazım. Bybit'te hesap oluşturmak için aşağıdaki açıklamadaki ve sabitlenmiş yorumda bulunan Bybit'teki benim bağlantımı kullanarak Bybit'e kayıt olabilirsiniz.
you can go 5,000.
Ayrıca benim bağlantım sayesinde 4460 dolara kadar çıkan bir depozit bonusuna da sahip olabilirsiniz.
To do is check the top
Bybit'in bu kadar popüler olmasının sebeplerinden birisi de Bybit'te KYC doğrulamasının gerekmemesidir. Yani Bybit'te sadece işlem yapmak için KYC doğrulamasına ihtiyacınız yok.
find the best
Sadece isminiz ve e-mailinizle kaydolarak işlemlerinizi yapmaya başlayabiliyorsunuz.
reasons why Bybit is popular is simply because what
Diğer borsalarda ise bu böyle değil. Diğer borsalarda kimliğinizi göstermeniz lazım, bir selfie çekmeniz lazım, adresini yazmanız lazım gibi bir sürü etken var kayıt olmanız için.
name go ahead and come.
Başlamadan önce yapmanız gereken şeylerden birisi de Bybit'te buradaki Account and Security kısmına, yani hesap ve güvenlik kısmına gelip yani iki faktörlü Google doğrulamasını, Google güvenliğini açmanız lazım.
First thing you want to do and security.
Bu sizlerin hesabınıza sizden başka birisi girmeye çalıştığında her giriş yaptığınız zaman da otomatik olarak her seferinde özel bir kod üretiyor.
You want to go ahead
Bu kod olmadan giriş yapamıyorsunuz.
Google mobile phone
Tabii ki de başkaları da giriş yapamıyor bu sayede. Bu sayede hesabınız daha güvenli bir hale geliyor.
is generate every few seconds and
Hadi şimdi de burada varlıklarım kısmına bakalım ve nasıl buradan depozit yapabileceğimizden bahsedeyim sizlere. Çünkü depozit yapmadan işlemlerinizi yapamazsınız.
everyone setting up their Bybit account.
Hesabınızı oluşturup burada iki faktörlü Google güvenliğini açtıktan sonra depozit yapabilirsiniz.
Because without a deposit,
Ve depozit yapmanın Bybit'te birden fazla yolu olmasına karşın bunlar da en kolay yollardır.
so the account, make it, and then go
Yani diğer borsalara karşı Bybit'te depozit yapmak daha kolay.
several different ways on Bybit which you can
Öncelikle sizlere kripto para yatırma işlemlerinden bahsedeyim.
to go ahead.
Örneğin başka bir borsada veya bir soğuk cüzdanda kripto paralarınız hali hazırda varsa burada bunları yatırabilirsiniz.
First of all, for example,
Burada tek yapmanız gereken burada depozit kısmına basıp kripto paraları seçip buradan yatırmak istediğiniz kripto paraların hangisi olduğuna bağlı olarak istediğiniz kripto parayı seçmek.
then all you have to do is click there, crypto Bitcoin,
Ancak elinizde henüz kripto para yoksa ve bunu Bybit'ten satın almak isterseniz bunu da yapmanın gerçekten çok kolay bir yolu var.
it may knowledge there.
Sol kısımda gördüğünüz üzere Buy Crypto kısmı var. Buy Crypto kısmından tıkladığınızda burada ne kadar para harcamak istediğinizi yazabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok güzel bir özellik çünkü istediğiniz kadar harcayabiliyorsunuz ve cebinizden istemediğiniz miktarlarda para çıkmıyor.
For example, you wanted to Buy $1,000.
Evet, biz bugün mesela 1000 dolarlık USDT satın almak isteseydik buradan 1000 doları buraya yazıyoruz ve aşağıdan satın almak istediğimiz metodu seçiyoruz.
Go down here and
Aşağıdaki metotların bizlere verdiği kesinti ücretleri her zaman biraz daha değişik olur ancak Bybit'te bunların hepsi en düşük olduğundan emin olabilirsiniz.
Coinbase,
Burada gördüğünüz üzere bizler 1000 dolarlık satın alım yaptığımızda 983 dolarlık USDT geçiyor elimize.
extreme.
Bu gerçekten aslında güzel bir kesinti ücreti. Bunu Coinbase'den yapsaydık yaklaşık olarak 50 ya da 60 dolarlık bir kesinti ücreti yapacaktı bizlere 1000 dolarda.
Once you've done that, you can select.
Bir kere bu işlemi tamamladığınızda direkt istediğiniz kripto para hesabınıza geçecektir. Burada isterseniz Bitcoin veya Ethereum da seçebilirsiniz direkt satın almak olarak.
So, and you should have some balance in your account now.
Bir kere bu satın alma işleminizi tamamladığınızda artık buradaki assets yani varlıklarım kısmına gelip bakabilirsiniz. Hesabınıza bakiyenizi yattığından emin olabilirsiniz. Benim bugünlük videomda hesabımda 10.000 dolarım var. Bildiğiniz üzere ben birkaç haftadır düzenli olarak işlem yapmıyorum. Bu yüzden hesabımda çok fazla para tutmuyorum. Bu videoluk buraya sadece 10.000 dolar koydum videoyu çekmek için.
Bybit, have those
Ancak Bybit'te hesaplarınızdaki cüzdanların farklarını da anlamanız lazım. Çünkü Bybit'te birden fazla cüzdan bulunuyor.
your
Öncelikle buradaki spot cüzdanımıza bir bakalım. Spot cüzdanı en basit haliyle satın alıp uzun vade tutmak için veya sadece elindeki para miktarıyla trade yapmak için isteyen insanlar için vardır.
trade
Burada Derivatives account'ımız var.
actually
Yani bu da bizlere kaldıraçlı işlem cüzdanımızdan bahsediyor.
risk
Kaldıraçlı işlemler ne derseniz, kaldıraçlı işlemler en basit haliyle karımızı ve risk oranımızı aynı miktarda arttıran bir trade metodudur. Burada USDC Derivatives account var ve ayrıca burada Earn account denen bir şey var. Burada da yield'a yani faize koyabiliyorsunuz coinlerinizi ve gerçekten de aslında güzel oranlara sahip burası diğer borsalara kıyasla.
your spot account.
İlk defa satın alım yaptığınızda muhtemelen kripto paralar ilk olarak spot cüzdanınıza gelecektir. Spot cüzdanınızdan diğer cüzdanlarına taşımanın yolu ise buradaki transfer butonuna tıklamaktır.
In this case, I
Buradan transfer butonuna tıklayıp transfer etmek istediğiniz coin'i seçip transfer etmek istediğiniz miktarı seçip diğer cüzdanlarınıza buradan transfer edebilirsiniz.
5,000 on my
Burada gördüğünüz gibi şu an spot cüzdanımda 5000 dolar kaldı. Çünkü 5000 dolarımı diğer derivatives account'ı yani kaldıraçlı işlemler cüzdanıma gönderdim.
So first of all, the main
İsterseniz buradaki basic işlemleri geçtikten sonra artık trade yapmaya başlayabiliriz. Evet, trade yapmadan önce buradaki menülerden bahsedeyim.
market
Evet, sizlere gösterdim, burada Buy Crypto menüsü var. Trade kısmı var burada. Burada gördüğünüz üzere sağ spot trade işlemlerinizi yapabilirsiniz. Evet, şimdi spot işlemler kısmında Bitcoin USDT grafiğini açacağım sizlere. Evet, açması bu kadar da kolay. İsterseniz buradaki grafiği de istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Bunu değiştirmek için buradaki ok kısmına basıp istediğiniz grafiği açmanız yeterli.
here and changing it to
Evet, şu anda Bitcoin slash USDT grafiğindeyiz. Bu da demek oluyor ki burada Bitcoin işlemi yapabilmek için elinizde USDT olması gerekiyor. Evet, sizlerle burada işlemler yapacağız. Ancak burası sizlere ilk başta biraz karışık gelebilir. Doğru, ancak burası gerçekten kullanılması kolay bir yer. Buranın nasıl kolay olacağından, sizler için işlemleri nasıl daha kolay halledebileceğinden bahsedeceğim şimdi. Evet, şu anda gördüğümüz şeyler, sol üstte bakacak olursak işlem yaptığımız grafiği görüyoruz burada.
Onun yanında ise işlem yaptığımız grafikteki anlık fiyatı görüyoruz. Onun yanında ise 24 saatlik yüzdesel değişimi görüyoruz grafikteki. Onun yanında ise 24 saat boyunca bulduğu en yüksek fiyatı görüyoruz. Onun yanında ise 24 saat boyunca bulduğu en düşük fiyatı görüyoruz. Onun yanında ise 24 saat boyuncaki USDT cinsindeki hacmi görüyoruz. Onun yanında ise 24 saat boyuncaki Bitcoin cinsindeki hacmi görüyoruz. Evet, şimdi sizlerle spot alım ve spot salım nasıl yapılır? Buradaki al ve sat kısmından bahsedeceğim. Evet, yaptığımız işlemler şu an spot olduğu için gerçekten bunu yapması ve anlaması basit. Öncelikle buradan ben sizlere örnek vermek için 100 dolarlık Bitcoin satın almak istiyorum market fiyatından. Burada market fiyatından satın almak için market kısmına basıp 100 dolar yazıyorum 100 dolarlık almak istediğim için.
0 to 0.4.
Evet, buraya bastığım gibi burada gördüğünüz gibi elimdeki Bitcoin miktarı arttı. Çünkü elimdeki 100 dolarlık USDT'yi 100 dolarlık Bitcoin'e çevirdim. Şimdi elimdekileri sizlere satmayı göstereceğim. Buradaki sat kısmına gelip elimdeki Bitcoin miktarını tamamını satmak istiyorum ben 100 dolarlık olanı.
And click
Evet, burada %100'e çekip hepsini sattım ve elimdeki Bitcoin miktarı sıfırlandı gördüğünüz gibi. Evet, sizlere market fiyatları üzerinden alım satım yapmayı gösterdim. Market fiyatları üzerinden alım satım yapmak ne kadar kolay olsa da limit alım satımına göre biraz daha yüksek oranlı bir işlem kesinti ücretleri vardır buranın. Daha az işlem kesinti ücretleri ödemek için buradan limit alım satım yapabilirsiniz.
I want to buy
Bunu yapmak için buradan ben öncelikle limit alım bölgesine geliyorum.
price.
Evet, gördüğünüz üzere burada quantity kısmına almak istediğim miktarda Bitcoin miktarını yazmak istiyorum.
I want to buy it at that right now.
Evet, gördüğünüz üzere burada zaten otomatik bir fiyat beliriyor karşımıza. Almak istediğim Bitcoin miktarı 80 dolar tekabül ediyormuş an itibariyle.
And you can
Evet, sizlere spot işlemlerde nasıl market fiyatından ve limit fiyatından alım satım yapabileceğinizden bahsettim.
once you click immediately. So you can see also, to be honest,
Evet, sizlere spot işlemleri gösterdiğime göre artık kaldıraçlı işlemleri nasıl yapabileceğinizden bahsedebilirim. Kaldıraçlı işlemlere geçmeden önce sizlere kaldıraçlı işlemlerin kaldıraç miktarının ve kaldıracın ne kadar dikkatli kullanılmasından da bahsetmem gerekiyor. Çünkü kaldıraç miktarınız arttıkça ödül miktarınız artsa bile risk oranınız da bir o kadar artacaktır. Evet, buranın derivatives kısmına geldiğimizde bir sürü farklı menü görüyoruz burada. Öncelikle USDT Perpetual ne demek ondan bahsedelim.
you can things like yeah,
Burada elinizdeki USDT miktarını ana alım, ana işlem yaptığınız bakiye olarak düşünebilirsiniz. Elinizdeki USDT miktarıyla daha fazla USDT borç alıyorsunuz diyebilirim. Mesela 10x iş kaldıraç kullanıyorsunuz. Elinizdeki USDT miktarının 10 katı kadarını borç aldığınızı burada hayal edebilirsiniz.
same however, Ethereum
Burada Inverse Perpetual kısmında ise elinizdeki kripto paraları ana fon olarak kullanıyorsunuz USDT yerine. Bu da ne demek oluyor? USDT borç almak yerine mesela elinizde Bitcoin var ve 10x kaldıraç kullanmak istiyorsunuz. Bu da sizlere 10x yani 10 katlık bir Bitcoin borç alıyorsunuz borsadan demek.
this is futures market
Buradaki menüler arasında en popüler ve en sık kullanılan USDT Perpetual olduğu için öncelikle ona bakmak istiyorum sizinle.
certain price in a certain
Evet, yine spot işlemleri yaptığımızda benzer bir ekran geldi karşımıza. Yine bizlere biraz kompleks ve karışık gelebilir ancak kesinlikle burası gerçekten spot işlemler kadar kullanması kolay bir yer.
it's
Evet, burada spot işlemden buranın farklarından bahsetmem gerekirse burada gördüğünüz üzere cross, long ve short yazıyor.
ever we have short right called cross what. So
Bunlardan öncelikle burada cross yazandan bahsetmek istiyorum. Aslında bu iki farklı seçenekten oluşuyor. Cross ve isolated.
let's
Isolated'dan başlamak istiyorum sizlere anlatmak için. Izole mod ya da isolated burada gördüğünüz üzere yaptığınız işlemi Kendi başına diğer işlemlerinizi etkilemenize izin vermiyor. Yani elinizde 5000 dolarlık bir long pozisyon var Bitcoin'de diyelim.
Long Bitcoin trade, and
Buradan yapacağınız kar da yapacağınız zarar da sadece o işleme bağlı.
put a 5K long
Cross moddan bahsetmem gerekirse, örnek vermem gerekirse long pozisyonlu bir Bitcoin pozisyonunuz var ve short pozisyonlu bir Ethereum pozisyonunuz var diyelim.
Ethereum
Bu iki işlemle birbirini fonlamaya başlayacaktır.
cross
Yani iki işlemle birbirini etkileyebilecektir. Ben her zaman genel olarak izole modu kullanıyorum. İzole modu kullanmamın sebebi ise daha güvenli olması benim için. En azından ben öyle düşünüyorum yani.
for new traders.
Ve ayrıyetten özellikle yeni bir tradersanız, işlemlerinizi yapmaya yeni başladıysanız izole modu kullanmanız sizin için daha kolay olacaktır.
On here, leverage selected,
Buradaki ayarlar kısmının ise kaldıraç miktarınızı ayarlayabilirsiniz. Kaldıraç miktarınızı istediğiniz miktarda ayarlayabilirsiniz. 1x'ten veya 2x'ten 100x'e kadar ayarlayabilirsiniz.
never
Ancak şunu da unutmamanız gerekiyor ki kaldıraç miktarınız ne kadar artarsa alacağınız ödül miktarı da o kadar artacaktır. Yani karınız o kadar artacaktır. Ancak riskiniz de o kadar artacaktır. Yani bu da demek oluyor ki karınız ne kadar artacaksa aynı miktarda zararınız da o miktarda artabilir.
first off,
Bu piyasada yeni işlemler yapmaya başladıysanız öncelikle sizlere şu ana kadar sadece 3x'e kullanmanızı öneririm. Biraz daha güven ve bilgi edinene kadar ise 3x'ten fazla kullanmanızı önermiyorum. Biraz daha bilgi ve güven elde ettikten sonra ise 5 ila 10x kullanabilirsiniz. Artık daha riskli işlemler yapmak istiyorum derseniz 25x ve üstünü kullanabilirsiniz. Ben daha önce 25x ve üstünü çok fazla kez kullandım. Evet, benim seviyemde bir trader için bunları kullanmak sıkıntı olmasa bile sizler için gerçekten büyük sıkıntılar yaratabilir. Paranızı kaybedebilirsiniz.
if I can change this color.
Evet, şimdi kaldıraç miktarlarının arasındaki likidite farkından bahsetmek istiyorum sizlere. Likit olma fiyatları arasındaki farktan bahsedeceğim. Evet, bu arada sarıyla belirttiğim yerde bir long pozisyon açtınız diyelim.
For example,
Bu long pozisyonun kaldıracı 2x olsun.
liquidation down, and this is just, however,
Burada 2x'e pozisyon açtığınızda likidite olma fiyatınız burada daha aşağıda olacaktır.
like 100 liquidation
Ancak bu pozisyonu siz 100x'e açarsanız bu da sizlerin likidite olma fiyatını işleme başladığınız, giriş yaptığınız yere çok daha yakın olma sebebine olacaktır. Bu da sizlere fiyat oraya düşerse paranızın sıfırlanacağı anlamına gelir.
is going to be that
Yani bu da demek oluyor ki kaldıraç miktarınız artınca likidite olma fiyatınız da sizlere işlem giriş yaptığınız yere daha da yakınlaşır demek.
move.
Bu da demek oluyor ki market bir anlık küçük bir düşüş yaşarsa tüm paranızı kaybedebilirsiniz demek 100x leverage kullanırsanız.
But of course,
Evet, şimdi sizlere kaldıraçın mantığını anlatmam gerekirse kaldıraçın mantığı şöyle çalışıyor.
leverage
Elinizde 1000 dolarlık bir işlem bakiyeniz var diyelim ve siz bunu 100 kaldıraçla kullanmak istiyorsunuz.
dollar like
Bu da sizlerin işlem hacmini 1000 dolardan 100.000 dolara çıkartacaktır.
trading $1,000.
Veya elinizdeki 1000 dolarlık işlem bakiyenizi 3 kaldıraçla kullanmak istiyorsunuz. Bu da sizlerin 1000 dolarlık işlem hacminizi 3000 dolara çıkaracaktır.
However, if you with down here, you'll
Yani bu da demek oluyor ki 100 kaldıraç kullandığınızda yapacağınız kar da zarar da 100.000 dolara bağlı olacaktır. Mesela 100.000 dolarda %1'lik kar yaptığınızda bu sizlere 1000 dolarlık bir kar verirken %1'lik bir zarar yaptığınızda 1000 dolarlık bir zarar yapar ve bu da sizlerin zaten paranızı sıfırlar.
long. You can see trading, you can find
Ben genel olarak sizlere dediğim gibi izole modda işlemlerimi yapıyorum ve izole modda işlemlerimi yaparken de 10 ila 50 arasında kaldıraç kullanıyorum.
explain
Tabii ki de ben bu işlemleri yıllardır yaptığım için benim için bunları anlaması ve idrak etmesi biraz daha kolay.
how these
Ancak sizler yeni başlayan birisiniz, özellikle 3 ila 5 kaldıraçtan fazlasını kullanmanızı önermiyorum sizlere.
trade, and I
Evet, sizlerle bugünün videosunda buradaki funding fee'den bahsetmedim. Bu funding fee'yi basitçe anlatmam gerekirse bu sizlere her 8 saatte bir pozisyonlarınızı açık tutmanız için ödemeniz gereken vergi miktarı gibi düşünebilirsiniz bunu. Buradaki funding fee şu anda pozitif durumda. Pozitif durumda olması ne demek? Buradaki long pozisyonların short pozisyonuna karşı biraz daha üstün durumda olması demek. Şöyle düşünebilirsiniz. Mesela siz burada pozitif funding rate varken bir short pozisyon açtığınızda bu da demek oluyor ki elinde long pozisyon tutan insanlar vergi olarak sizlere o pozisyonu açık tutmanız için para ödüyor diyebilirsiniz. Şöyle düşünebilirsiniz. Evet, ben burada bir short pozisyon açayım ve bir sene boyunca bunu açık tutayım. Bu da demek oluyor ki long pozisyon açan herkes bana biraz para ödesin. Teknik olarak bunu düşünmeniz yanlış değil. Ancak bu o kadar da mantıklı bir hareket olmazdı. Çünkü o süre zarfında market aşağı doğru gitmeye başlarsa buradaki funding fee de negatife dönecektir. Bu da negatife dönmesi demek artık senin long pozisyon açması için diğer insanlara para ödüyor hale gelmene sebep olacaktır. Buradaki funding fee şu an 8 saatte bir %0.01 durumunda. Bu da yıllık olarak yaklaşık %11'e tekabül ediyor. Her 8 saatte bir 0.01 ve yıllık olarak %11'lik tekabül ediyor. Mesela bir yıl boyunca paranızın 100 katı ile işlem yaptığınızı düşünürsek bu o kadar aslında yüksek bir oran değil.
Sense, and you can get
Evet, şimdi sizlerle kaldıraç işlemleri nasıl açabileceğinizden bahsedeceğim ve bu videoyu orada sonlandıracağım artık.
0
Umarım bu tarz içerikler hoşunuza gidiyordur. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa ve devamının gelmesini istiyorsanız videoya bir like bırakmayı unutmayın.
per. So it's really not such a
Evet, benim şu anda açmak istediğim pozisyonun detayları şu şekilde.
long
Ben dediğim gibi izole modda pozisyonlarımı açıyorum ve buradan izoleyi seçtim.
set. Let's confirm
Ve ben açmak istediğim kaldıraç miktarı ise 5 kaldıraç. Yani long 5 kaldıraçlı bir long pozisyon açmak istiyorum diyebilirim sizlere.
mark
Evet, burada da gördüğünüz gibi bunları ayarladıktan sonra burada izole mod olduğunu, long pozisyonumun 5x olduğunu, istersem short pozisyon açmak istersem de onun da 5x olduğunu görebilirsiniz.
around Bitcoin.
İşlem yapmak istediğim miktarı burada yazıyorum. 0.1 Bitcoin benim kaldıracımla çarpıldıktan sonra yapacağım işlem hacmi.
One says details.
Evet, işlemi burada açtım ve hemen aşağıdaki menüye geldi işlemin detayları.
Order
Buradaki detaylardan bahsetmek istiyorum şimdi sizlere. Burada bunların nasıl okunacağından bahsedeceğim. Evet, burada BTC USDT paritesi olduğunu görüyoruz. Bu bizlerin işlem yaptığımız parite olduğunu görüyoruz. Ve hemen onun altında ise işlem yaptığımız kaldıraç miktarını görüyoruz kontrat kısmında. Evet, onun yanında ise işlem yaptığımız miktarı görüyoruz. Burada 0.1 Bitcoin hacmiyle biz işlem yapıyoruz. Onun yanında ise işlem yaptığımız Bitcoin hacminin dolar cinsinden değerini görüyoruz diyebilirim.
market
Yani değerinden bahsediyor burada bize.
4
Onun yanında ise bizlerin işleme giriş yaptığı kısım var. Onun yanında ise mark price var.
all
Burada ise likidasyon fiyatı var. Likidasyon fiyatından bahsetmem gerekirse ben şu anda 800 dolarla işlem yapıyorum ve işleme giriş yaptığım seviye 40 bin dolar seviyesi.
around about
Market bir anda 40 bin dolardan 32 bin dolara düşerse benim işlem yaptığım 800 dolar bir anda sıfırlanacaktır ve işlemim kapanacaktır.
all the way down around
Burada ise Unrealized Profit and Loss kısmı var. Bu da bize demek oluyor ki bu işlemden yaptığımız ancak daha henüz işlemi kapatmadığımız için gösterilen kar ve zarar kısmı. Yani burada yapacağımız kar ve zararı basitçe görebiliyorsunuz diyebilirim. Artık sağdaki TP ve SL kısmından ise take profit ve stop loss'unuzu ayarlayabilirsiniz. Bu da demek ki kar noktanızı ve stop olma noktanızı ayarlayabilirsiniz.
video.
Bunlardan nasıl daha iyi bir şekilde ayarlayabileceğiniz, destek ve direnç noktalarını bunlar için nasıl kullanabileceğinizi bir sonraki videolarımda bahsedeceğim sizlere. Bunların hepsini anlatacağım yani.
Basically, you can also Close the trade
İşlemimi kapatmak istediğim ise buradaki sağdaki kısma gelip buradan limit ya da market kısmı seçebilirsiniz.
limit
Yani limit olarak da market olarak da kapatabilirsiniz. Ben market olarak kapatacağım ve işlemin %100'ünü kapatmak istiyorum şu anda.
100%, and I will go ahead and
Evet, bugün sizlere basitçe anlatmam gereken birçok şeyden bahsettiğimi düşünüyorum. Bugünün videosu sizlere Bybit'i nasıl kullanabileceğinizden bahsettim.
$8.
Bybit'te önümüzdeki videolarda ise nasıl işlemler yapıp nasıl o işlemlerden kar edebileceğimizden bahsedeceğim sizlere. Bu sayede sizler de daha fazla para kazanabilirsiniz yaptığınız işlemlerden.
So more
Bybit bence kullanılması gerçekten gerekli borsalardan birisi. Çünkü elindeki pariteler işlem yaptığınız bütün coinleri kapsıyor diyebilirim.
covers
Yani olmayan coin sayısı gerçekten çok az. Ayrıca kullanması da bir o kadar kolay ve yeni başlayanlar için gerçekten çok arkadaş canlısı bir arayüze sahip.
said
Ve aşağıdaki açıklama kısmındaki linklere basıp benim 16.000 dolara kadar çıkan depozit bonuslarından da yararlanabilirsiniz.
we have
Şu anda Bybit'te 4.460 dolara kadar çıkan bir depozit bonusu var bahsettiğim gibi. Ayrıca %30'luk işlem kesintilerinde de indirimden yararlanmak için Bybit'e benim verdiğim linkten kaydolabilirsiniz.
same
Ve bu videoyu izlerken bu videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın.
during
Ayrıca bu linklerle kayıt olduğunuzda bana da destek olmuş oluyorsunuz. Bunun için de gerçekten sizlere teşekkür ederim. Umarım serinin ilerleyen videolarında yaptığım eğitimlerle birlikte Bybit'i kullanarak çok fazla karlı işlemler yapabilirsiniz. İkinci videoyu birkaç gün içerisinde çekmeyi düşünüyorum. O zamana kadar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
part which will release in the next few days, and hopefully we can make some trades together and in fact become profitable. Thanks for watching. I'll catch you in the next one.